Ece. Ah aşkım. Çok şükür aradın, öyle çok merak ettim ki seni.
Neredesin Mehmet?
Kulüpteyim. Sen neredesin söyle gelip alayım.
Bekle. Ben geliyorum.
Tamam sevgilim. Aşkım. Artık korkmana gerek yok hayatım. Herkes bilsin birlikte olduğumuzu. Benim kimseden korkum yok. Öyle çok merak ettim ki seni. Aklıma gelen her yerde aradım. Bir daha sakın bana bunu yaşatma ne olur Ece. İyi misin sen?
Otur da konuşalım.
Evet. Ne oldu? Ece bir şey mi oldu?
Bak. Söyleyeceklerim zaten benim için kolay değil. Bir de sen zorlaştırma lütfen.
Ne?
Bitti Mehmet. Zaten başından beri hataydı. Bütün bunlar hiç yaşanmamalıydı.
Yani sen şimdi her şeyden, benden, bizden vazgeçtiğini mi söylüyorsun? Saçmalık bu. Peki ama neden?
Çünkü ben başkasıyla evleniyorum.
Ne?
Ece. Ece. Sen ne yaptığının farkında mısın? Ne demek adam beni istemiş, amcam da vermiş? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Ya diyelim Necip abi böyle bir şuursuzluk yaptı olur dedi. Sen niye bunu kabul ediyorsun?
Kabul ettim çünkü başka çarem yok.
Ne demek başka çarem yok Ece? Hayır desene, istemiyorum desene. Sonra da çekip gidelim buradan.
İşte bu yüzden evet dedim. Biz bir yere çekip gidemeyiz. Arkamızda onca perişan insanı bırakıp bir yere gidemeyiz. Ben bunu onlara yapamam.
Bana yapabiliyorsun ama değil mi? Bize yapabiliyorsun.
Neden anlamak istemiyorsun? Ben bütün bunları senin için yapıyorum. Çocuklarını, karını düşün. Onlar acı çekerken ben de mutlu olabilecek misin?
Ece, yapma ne olur. Ben asıl senin olmadığın yerde mutlu olamam. Ben senin kokundan, senden mahrum kalırsam yaşayamam Ece. Biliyorum bak hiç kolay olmayacak ama başarabiliriz. Yapabiliriz. Ne olur gitme. Sonra da kendimize yeni bir hayat kurarız.
Bir yıkıntının üzerine yeni bir hayat kuramayız. Doğmamış çocuğun ahı hep üstümüzde olacak. Yusuf'u düşün. Tam sana ihtiyacı varken sen hep benim yanımda olacaksın. Hayatı boyunca bizden nefret edecek. Reyhan'ın yaşadığı acıyı söylemiyorum bile. Bırak beni, ben yoluma gideyim. Sen de ait olduğun yere, ailene geri dön.
Ece, bu, bu mu yani? Yaşadığımız bunca şeyden sonra elimizde kalan bu mu? Ece gitme.
Hoşça kal Mehmet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.